Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere öyle bir dua öğreteceğim ki bu dua ile, bu salavat-ı şerife ile bütün sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Bu duaya, bu salavat-ı şerifeye devam edenlerin bütün duaları kabul olunur. Bütün istekleri yerine getirilir. Her darlıktan kurtulur, evine, iş yerine bereket yağar, huzur yağar, nur yağar. Duadan evvel size bir kıssa anlatayım. Şunun için anlatıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde inanılarak tam itikat ile yapılan dualar kabul olunur buyuruyor. Ben de bu sebepten dolayı bu kıssayı size anlatıyorum ki duayı da kabul olunacağına inanarak yapınız. Fecr-i Münir isimli kitapta şöyle geçiyor. Şeyh Ebu Musa Darir rahmetullahi aleyh'ten şöyle naklediliyor. Bir toplulukla gemide idik. Birden ters çeviren rüzgar denilen rüzgar esmeye başladı. Kaptan sıkıntıya düştü. Gemi bu rüzgardan kurtulacak olursa nadirattan sayacaklardı. Gemide bulunanlar bu durumu anlayınca bağırıp çağırmaya başladılar. Yani geminin o rüzgardan kurtulması mümkün değildi. Hep beraber ölümü beklemeye koyuldular. Birbirlerine vasiyette bulunuyorlardı. Birden gözüm uykuya daldı. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Gemiye bindi ve ey Ebu Musa, gemidekilere söyle de 1000 defa salatı münciye, yani kurtaran salavat-ı şerifeyi okusunlar buyurdu. Uyandım ve bunu gemidekilere anlattım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uykuda okuduğu o salat-ı münciyeyi okumaya başladık. 300'e yaklaşınca o rüzgar dindi ve gemi güvenli bir şekilde yoluna devam etti. Aynen bu kıssada olduğu gibi hayat geminizin, iş geminizin, aile geminizin, bereket ve zenginlik geminizin sağ salim yoluna devam edebilmesi için muhakkak bu salat-ı münciyeyi her gün en az 7 defa okumaya gayret gösteriniz. Burada bir hatırlatma yapacağım ve bu çok önemli. Birçok Türkçe kitapta salat-ı münciye eksik yazılmıştır. Nasıl eksik yazıldığını diğer videolarımda anlatmıştım. Burada uzatmamak için anlatmayacağım.
Duamıza başlamazdan evvel eğer abone olmadıysanız ücretsiz abone olunuz, bildirim zilini açınız, muhakkak videoları beğeniniz. Yayınladığım her video hemen hemen günlük 10.000 20.000 dinleniyor. Fakat beğenen az. Din düşmanları otomatiğe bağlamışlar, beğenmiyorum diye işaretliyorlar. Maalesef dinleyen Müslüman kardeşlerimiz beğendim işaretini tıklamaya acizler. Din düşmanı beğenmedim diye işaretliyor. Maalesef Müslüman kardeşlerimiz beğendim diyemiyorlar, işaretleyemiyorlar. Ve böyle kıymetli duaları muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz. Bir sır daha söyleyip duama geçeceğim. Salavat-ı şerifelerden evvel Eûzü ve Besmele ile salavat ayeti kerimesi okunur ise okuyan insan ile beraber vücudundaki vazifeli 384 tane melek de salavat-ı şerife okur ve o salavat-ı şerifelerin sevabı da bu ayet-i kerimeyi okuyup salavat-ı şerifeyi okuyana yazılır. Buyurunuz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âli seyyidinâ Muhammed. Salaten tuncina biha min cemî'il ehvâli vel âfât ve takzî lenâ biha cemî'al hâcât ve tudahhiruna biha min cemî'is seyyiât ve terfe'una biha indeke a'led derecât ve tubelliğuna biha aksal gâyât min cemî'il hayrâti fil hayâti ve ba'del memât. İnneke alâ kulli şeyin kadîr.
Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âli seyyidinâ Muhammed. Salâten tuncînâ bihâ min cemî'il ehvâli vel âfât ve takzî lenâ bihâ cemî'al hâcât ve tudahhirunâ bihâ min cemî'is seyyiât ve terfe'unâ bihâ indeke a'led-derecât ve tubelliğunâ bihâ aksal gâyât min cemî'il hayrâti fil hayâti ve ba'del memât. İnneke alâ kulli şeyin kadîr. Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âli seyyidinâ Muhammed. Salâten tuncînâ bihâ min cemî'il ehvâli vel âfât ve takzî lenâ bihâ cemî'al hâcât ve tudahhirunâ bihâ min cemî'is seyyiât ve terfe'unâ bihâ indeke a'led-derecât ve tubelliğunâ bihâ aksal gâyât min cemî'il hayrâti fil hayâti ve ba'del memât. İnneke alâ kulli şeyin kadîr. Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âli seyyidinâ Muhammed. Salâten tuncînâ bihâ min cemî'il ehvâli vel âfât ve takzî lenâ bihâ cemî'al hâcât ve tudahhirunâ bihâ min cemî'is seyyiât ve terfe'unâ bihâ indeke a'led-derecât ve tubelliğunâ bihâ aksal gâyât min cemî'il hayrâti fil hayâti ve ba'del memât. İnneke alâ kulli şeyin kadîr.
Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âli seyyidinâ Muhammed. Salâten tünciynâ bihâ min cemî'il ehvâli vel âfât ve takzî lenâ bihâ cemî'al hâcât ve tudahhirunâ bihâ min cemî'is seyyiât ve terfe'unâ bihâ indeke a'led derecât ve tubelliğunâ bihâ aksal gâyât min cemî'il hayrâti fil hayâti ve ba'del memât. İnneke alâ kulli şeyin kadîr. Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âli seyyidinâ Muhammed. Salâten tünciynâ bihâ min cemî'il ehvâli vel âfât ve takzî lenâ bihâ cemî'al hâcât ve tudahhirunâ bihâ min cemî'is seyyiât ve terfe'unâ bihâ indeke a'led derecât ve tubelliğunâ bihâ aksal gâyât min cemî'il hayrâti fil hayâti ve ba'del memât. İnneke alâ kulli şeyin kadîr. Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âli seyyidinâ Muhammed. Salâten tünciynâ bihâ min cemî'il ehvâli vel âfât ve takzî lenâ bihâ cemî'al hâcât ve tudahhirunâ bihâ min cemî'is seyyiât ve terfe'unâ bihâ indeke a'led derecât ve tubelliğunâ bihâ aksal gâyât min cemî'il hayrâti fil hayâti ve ba'del memât. İnneke alâ kulli şeyin kadîr. Sübhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahu Teala indinde makbul eylesin. Muhterem din kardeşlerim, Salat-ı Münciye'nin esrarı üç yerdedir. Birincisi ve ala âli seyyidina Muhammed. Yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Birçok kitapta bu yoktur. Burada Peygamber Efendimizin ehline de, ehli beytine de salatu selam vardır. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Bana ebter, yani faydasız salavat ile salavat getirmeyiniz buyurmuştur. Ashab-ı kiram sorduklarında bana ehlimin üzerine, ehli beytimin üzerine salavat getirmeden salavat getirmeyiniz diye izah etmiştir. Yani ve ale el seyyidina Muhammed olmazsa faydasız bir salavat olmuş olur. Koca koca hoca geçinen, alim geçinen insanların yazdığı kitaplarda maalesef bu bölüm yok. İkinci sırlı yer ve terfeuna biha indeke a'le derecattaki indeke kelimesidir. Üçüncü sırlı yer inneke ala külli şeyin kadir. Yine bu da birçok Türkçe kitapta yoktur. Bizler orijinal Arapça kitaptan, kaynak kitaptan bu duaları sizlere öğretiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizlere öğrettiği gibi. Bu bilgiler çok değerli bilgilerdir. Bu bilgileri muhakkak tanıdıklarınıza da öğretiniz, onlara da gönderiniz, onlar da öğrensinler. Bir başka duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.